Şey, bir tane Gunner, Gunner neydi unuttum ama neyse. Bir dakika. Şuradan interneti kapatalım yoksa biz reklamla boğulacağız. Ben. Heh. Haydi bakalım.
Gözü görmesin seni.
Dur bir dakika. Sessiz ol. Arkadaşlar ne oynasam?
Bunu oyna.
Dur. Takım oyunu oynayayım. Tamam, takım oyunu oynayacağım. Hı. Haydi bakalım.
Emobi.
beş dakikalık. Ya.
Emobi.
Ses. Oynatmam bak sen. Haydi bakalım. Oynayalım. Ben teröristim arkadaşlar.
Hadi Lumi, hadi Lumi, hadi Lumi.
Haydi bakalım. Dur A K M. Hı. Şurada bir yerdeler galiba. Çok kolay. Çok kolaysınız oğlum. Şöyle arkadaşlar. Ve dur lan, A K M'nin mermisi bitti. Yeni A K, yerde A K M yok mu? Az önce vardı. Yok, gitmiş onlar. Mecbur pompalayla vuracağım. Ulan nerede <laughs> vurdunuz? Neyse ki. Dur. Dur. Hop.
Hadi Lumi, hadi Lumi, hadi Lumi.
Artık A K M'ye alamadım. Lan nereden vuruyorsunuz oğlum? E, en iyisi bunu. Hop. Dur vuramadım. Of. Çok kötü. Bakalım. Dur. Pick up, pick up. Neyse ki aldım. Aldım mı alamadım. Alma, alamadım. Ya oğlum şimdi bittiniz lan. Hiper şarj. Lan tek tabancayla sniper mermisi kaldı. Aç A K M. Lan dur. Ulan siz, siz kimsiniz oğlum? Kime sataştığınızı fark ettiniz mi? Lan. Ya. Öldüm.
Öldüm.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
O, ulan siz kimsiniz oğlum?
Ulan siz kimsiniz oğlum?
Bana bula kime yanlış kişiye bulaştınız lan.
Yanlış kişiye bulaştınız lan.
Polis olmak polis olmakta kötü bir seçim yaptınız.
Uzanmakta kötü bir seçim yaptınız.
Ya oğlum şunun şarjörünü değiştiremez miyim? Lan şarjör şarjör yok. Öleceğim. Oğlum pick up. Aldım lan. Oldum. Ölmüş. Öl, öldüm ama yeni daldım. Hop. Burada değil. Lan Allah patladı. Lan neler oluyor? Daha hangi yere mermisi lan? Dur bir dakika. Dur şuradan. A K M'ye görmüştüm burada ya. Nereye gitti? Lan. Ya. Ha dur ben niye şuradan A K M'yi almıyorum? İkinci A K M. Lan dur. Nerede? Anda burada. Bu da benim ikinci A K M. Siz kime bulaştığınızın farkındasınız. Farkında mısınız lan?
Allah. İşte herkesin içine dalmayacağım.
Ay, hiper şarjı daha gelmedi.
Kimin?
Kitin.
Evet. Oğlum bizim tarafımıza gelmeye çalışıyor. Aha. Yendim. Yendim, yendim. Ben seni yendim. Arkadaşlar kaç dakika var? Bir tane daha oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğiz.
Hayır, bir tane daha oynama.
Gerçi altı dakikalık. Neyse. Şu an
Hayır, altı dakikalık olmasın.
tamam, bekle. Hmm. Bak bakalım bakalım. Oy, şu şuna bak. Aha lan. Arkadaşlar bunları reklamla alabiliyoruz bunu. Vallahi çok iyi olur. Neyse bir şunlara da bakalım. Oha şuna bak. Haydi bakalım.
dört dakikalık oyna.
Dur bir dakika. Ödül. Bunu alalım, bunu alamayayım, bunu alamayayım, bunu alamayayım. Bunu alamayayım, bunu alamıyorum, bunu alamıyorum.
Neyse artık videoyu bitir.
Videoyu bitireyim.
Hı hı.
Dur bir dakika, şuradan silahlara bakacağım. Sonra bir... Oha katana var. Dur bu değil katana, am da bu. Bunu işte kılıfından çıkartıyorsun. Öyle yapıyorsun. Bu ne? Knife. Bıçak. Oğlum, bu bıçaksa bu ne? Neyse. Şöyle. Bu Uzi yok, bu Uzi değil. Bir tane Uzi. Heh. Maconmuş. Sebun Biyotiksel. A K M Pro varmış. Şöyle bakalım. Ee, avuk var mı ya? Avuk yok mu?
O zaman galiba on iki Bu ay bizde para tükendi.
Avuk ha var. Güzelmiş.
Lira dahi yoktu. Bak o sözleri doğru, yalan değil.
M yirmi dört var mı? M yirmi dört.
elli lira dahi yoktu. Ama Doğan seni akşamüstü aradı.
Heh var. M dört Pro da var.
Sen parayı gönderdi.
May mamay.
Biz çocuklarımızın karnı doyurduk.
U M P diyecektim. U M P varmış.
Hatta döner aldık onlara. Benle de Doğan yemedik, çocuklar yesin dedik.
Hmm.
Doğru.
Neyse.
Onların parası bize geçmedi.
Bugün kasklara bakalım.
Artı Doğan'da para yok, doğru.
Ha yok, kask değil.
Bunu herkes biliyor. E bende para var. O zaman borcunuzu verin.
Neyse.
Altı buçuk milyar mı altı yedi yüz elli mi?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Benim param geçmiş size, o zaman verin madem
Ve bay bay.
Ben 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 video.
bize parayı.